Bildiğiniz gibi Last of Us 2 çıktığı zaman çok konuşulmuştu. Oyun hakkında birçok tartışma oldu ama biz bugün oyunun hikayesine odaklanacağız. Çünkü hala teknik anlamda çok iyi ama hikayesi kötü diye düşünenlerin sayısı epey fazla. Hadi başlayalım artık. Öncelikle şunu kabul etmemiz gerekiyor ki Last of Us'ın ele aldığı konu öyle özgün bir konu falan değil. Apokaliptik zombi teması çeşitli formatlarda defalarca işlendi daha önce. Üstelik tam da Last of Us'ta olduğu şekilde işlendi. Bir virüs çıkarak herkesi zombiye dönüştürür. Hükümet ve ordu bir süre direnmeye çalışsa da eninde sonunda kontrolü kaybeder. Bazı insanlar sadece zombilerle mücadele ederken bazıları haydutluğa soyunarak diğer insanları yağmalamaya başlarlar ve bilim insanları da harıl harıl çalışarak tedavi aramaya başlar. Hani oyunun konusuna buradan baktığımızda klişe bile diyebiliriz aslında. Yine de gerçekçi karakterler ve iyi işlenen bir hikayeyle bu konunun ne kadar klişe olduğunu unutturuyor bize oyun. Ama ilk oyun hakkında hemen hemen herkes böyle düşünse de ikinci oyunda işler değişiyor işte. En çok tartışılan konudan başlayalım. Joel'un ölümü. Elbette birçok oyuncu Joel'la duygusal bir bağ kurduğu için ölümüne çok da mutlu olmadı. İnsanlar geçmişi dramlarla dolu Ellie ve Joel'un birbirine bağlanarak yaşama tutunmalarına da, Joel'u kontrol ederek Ellie'yi her türlü tehlikeden korumaya da bayılmışlardı ve ikinci oyunda da benzer bir şey görmek istediler doğal olarak. Bunu anlayabiliyorum ama işte bu beklentiler karşılanmadı diye hikayeye kötü diyemeyiz. Hikayeye kötü diyebilmemiz için olay örgüsünde mantıksız ve tutarsız bir şeyler bulmamız lazım. Peki Joel'un ölümü saçma mıydı? Bir kere önce Joel ne yaptı onun farkına varalım bence. Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz bu adam Ateş Böcekleri adında silahlı bir örgütün üyelerini öldürdü. Hani bu öyle bir örgüt ki federal orduyla falan kapışıyor yani. Haliyle bu son derece ciddi bir iş ve örgüttekilerin onun peşine düşmesi de ondan intikam almak istemesi de çok normal. Hadi bunu geçtim, hiç gereği yokken Ellie'yi ameliyat edecek olan doktorları falan da öldürdü Joel. Tamam, aradan 4 yıl geçti, ateş böcekleri falan dağıldı ama tüm üyeler ortadan kaybolmadı sonuçta. Abby'nin ekibi mesela WLF'e katılarak mücadele etmeye devam ettiler. Arkasında ondan intikam almak isteyen tonlarca insan ve büyük bir yıkım bıraktı yani Joel. Böyle düşündüğümüzde Joel Jackson'a dönerek sadece yeni bir yaşam kurmuyor. Aynı zamanda saklanıyor aslında burada. Bir de şöyle bir parantez daha açmak lazım. Joel'un kardeşi Tommy önceden Ateş Böcekleri üyesi ve Joel'la kardeş olduklarını biliyor Ateş Böceği üyeleri. Yani aslında Joel arandığı için Tommy'nin de dikkat etmesi lazım. Çünkü Tommy'yi gören Joel'a ulaşmak için onu takip edebilir ya da boğazına yapışabilir kardeşin nerede diye. Peki bu 4 yıl boyunca Joel ve Tommy bulunmamak için yeterince dikkat ediyorlar mı? Hayır, etmiyorlar. Devriyeye falan çıkıyorlar. Ortalıkta dolanıyorlar. Hatta Joel kafasına göre Ellie'yi gezmeye falan çıkartıyor. Hani tüm bunlar belki de yüzlerce kişinin intikam almak için yanıp tutuştuğu bir adama göre fazla rahat ve umursamaz hareketler gibi geliyor bana. Kaldı ki Joel çok uyanık bir adam. Zamanında haydutluk yaptığı dönemlerden onların numaralarını bile biliyor mesela. Hatta görüyoruz bunu ilk oyundaki bir sahnede. Haliyle Joel'un ve Tommy'nin ortalıkta umursamaz bir şekilde dolanırken Abby'nin arkadaşları tarafından fark edilmesi de, Abby'nin hayatını kurtardıktan sonra onun kampına gitmeyi hiç sorgulamadan kabul etmeleri de Joel gibi bir adama göre çok ama Amatörce hissettiriyor bana. Kaldı ki sen tanımadığın bir insana niye adını doğrudan söylüyorsun Joel diye? Hani başka bir isim söylemesi çok daha mantıklı olmaz mıydı bu sahnede mesela? İşte bizim bildiğimiz Joel böyle yapmaz diyoruz oynarken. Evet, Joel'dan intikam almak isteyen birçok insan var ve onu bulup öldürebilirler. Hikayeyi düşündüğümüzde bu hiç de garip olmaz. Buna hiçbir itirazım yok. Ama hayır, bu adam böyle kolay lokma olacak ya da dikkatsizliği sebebiyle kendini ele verecek bir adam değil. Biz Joel'u böyle tanımadık. Haliyle işin bu kısmı biraz saçma geldi bana. Joel ölecekse de daha tutarlı, daha ikna edici bir şekilde ölmeliydi. Böyle basitçe değil. Gelelim bana ikinci saçma gelen yere. Abby'nin Joel'u öldürme şekli. Bu o kadar saçma ki Neil Druckmann sırf bizi sinir etmek için koymuş gibi hissettim açıkçası. Çünkü Abby'yi oynamaya başladıkça ve onu tanıdıkça Abby'nin aslında hiç de vahşeti seven biri olmadığını, kendine ve duygularına hakim olabilen tutarlı ve mantıklı bir insan olduğunu görüyoruz. Evet, elbette babasının intikamını almak istiyor ama hayır, birini böyle barbarca katletmeyi isteyecek bir psikopat değil Abby. Abby'ye dair gördüğümüz bütün sahneler bunun tersini söylüyor bize. Bir de mesela burada Ellie'yi öldürmemeleri çok saçma falan diye düşünebilirsiniz ama bence değil. Peki neden? Bir kere kendileri ateş böceklerinden geliyorlar ve bir örgüt olarak karar alıp hareket ediyorlar. Kaldı ki bu ateş böcekleri denilen örgüt öyle önüne geleni öldüren yağmacılar gibi değil. Onların derdi salgını yönetemeyen Fedra ve orduyla. Ellie'nin de bunlarla ilgisi olmadığını düşünürsek Ellie aslında sıradan masum bir insan onların gözünde. Elbette intikam almak için onları takip etme riski var ama unutmayalım, WLF kocaman düzenli bir ordu gibi adeta. Böyle düşününce Ellie gibi yeni yetme bir ergeni tehdit olarak görmemeleri çok normal geliyor bana. Bir diğer tartışılan şey de şu SJW muhabbeti oldu oyunda. Ellie'nin eşcinsel olduğunu öğrendik ki zaten Last of Us 1 Left Behind bölümünde de sezmiştik bunu. Ellie hikayemizin ana karakteri olduğu için Dina ve Ellie'nin arasındaki ilişkiye yakından tanıklık etmemiz elbette çok normal ama hikayeye dahil olan diğer karakterlerin de cinsel yönelimleriyle ilgili bir dramın gözümüze sokulması biraz abartılı hissettiriyor bence. Abby mesela elbette güçlü ve sert bir karakter ama bu güçlü olma imajını karakteristik bir özellik olarak koymakla yetinmeyip vücudunda da bu kadar abartılı bir şekilde somutlamaları biraz gereksiz geldi bana. Hani bunu somutlamak için illa kaslı bir erkek fenotipine kadın bir karakter yerleştirip cinsiyetsiz bir dizayn yaratmaya çalışmak mı gerekiyordu emin değilim. Fazla kasıntı geliyor bana bu tip şeyler. Abby daha gerçekçi bir kadın bedeninde güçlü olamaz mıydı ya da öyle olsa hikayenin gücü mü azalacaktı sanki? Bir diğer örnek de Lev mesela. Lev kendini erkek gibi hissettiği ve saçlarını kısa kestiği için Serafilerin onu dışlaması falan örneğin. Evet, bunlar kabak tadı veriyor ama her şeye rağmen bu karakterlerin hikayelerine gölge düşürmüyor bence. Bir kere konsept olarak iyi Lev'in hikayesi. Serafiler beyni sulanmış gerici bir tarikat zaten. Teknoloji çok fazla geliştiği için ve sade bir yaşam sürmekten giderek uzaklaştıkları için Tanrı'nın virüsü insanlığa bir uyarı olarak yarattığına inanıyorlar. Bu yüzden de virüsün ortadan kalkması için ateşli silahlar dahil teknolojiyi kullanmayı bırakarak herkese bu fikirlerini yaymaya çalışıp teknoloji kullananları düşman ilan ediyorlar. Haliyle Abby'nin bu kadar deli saçması bir tarikatın içinde normal insanlarla karşılaşarak onlara sıcakkanlı davranması da kendini kurtardıkları için onlara minnet duyarak yardım etmesi de hiç garip hissettirmiyor ve böylece Serafileri daha yakından tanımamıza olanak sağlıyor. Oyunun en iyi yaptığı şey de bu zaten. Oyuncuya empati yaptırması. Oyunun en başında Joel'u öldürdüğü için Abby'ye nefret duyarken ve arkadaşlarını tek tek öldürerek ondan intikam alırken Abby'yi kontrol etmeye başladığımızda ve onun hayatına tanıklık ettiğimizde o nefretin yerini başka şeyler alıyor işte.
Çünkü ne Abby'nin ne de arkadaşlarının zannettiğimiz gibi kötü karakterler olmadığını, WLF askerleri olarak yalnızca bu zorlu dünyada hayatta kalabilmek için mücadele veren normal insanlar olduklarını görüyoruz. Oyun klasik hikaye anlatımından sıyrılarak madalyonun iki yüzünü de tüm detaylarıyla göstermeyi tercih ediyor bize. Günün sonunda oyundaki tüm karakterler tıpkı gerçek bir karaktermiş gibi canlanıyor gözümüzün önünde. Oyunun hikayesini beğenmeyebilirsiniz ama kaç oyun gösterdi ki bize hikayenin iki tarafını da? Ya da kaç oyundan sonra karakterleri bu kadar iyi tanıdığınızı hissettiniz mesela? Bir diğer çok tartışılan şey de ekrandaki bu sahnede Abby'nin Ellie'yi öldürmemesi. Kabul ediyorum, öldürse de garip olmazdı. Ama öldürmemesi de çok garip gelmiyor bana. Çünkü Abby bu sahnede Tommy'yi ve Jesse'yi öldürdüğünü, dolayısıyla Ellie'ye yeterince bedel ödettiğini düşünüyor aslında. Sen benim arkadaşlarımı öldürdün, ben de senin arkadaşlarını öldürerek senden intikamımı aldım. Artık ödeştik, bu konuyu kapat ve bir daha karşıma çıkma gibisinden bir intikam söz konusu burada bence. Aynı şekilde insanlar sonrasında Ellie'nin tekrar intikam almaya gitmesini de eleştirdiler. Abby zaten iki kere bağışladı Ellie'yi. Artık tekrar üzerine gitmesi çok saçma diye düşündüler. Açıkçası ben de oyun oynarken böyle düşündüm ama benim burada esas garipsediğim Tommy oldu. Hani oyunun başında Ellie ile konuşurken bile intikam almaya çok da meyilli değilmiş de sırf Ellie daha fazla acı çekmesin ve kendini tehlikeye atmasın diye Abby'nin işini kendisi bitirmek istemiş gibi gelmişti bana. Haliyle onca badireden sonra her iki taraftan da bir sürü insan ölmüşken ve tam da her şey normalleşmişken Tommy'nin intikam ateşiyle yanıp tutuşarak Ellie'nin yanına gelmesi ve Abby'yi buldum diyerek haber vermesi hiç ama hiç normal gelmedi bana. Bir de kaldı ki sen zamanında ateş böceklerine üye olmuş adamsın. Onlarla beraber mücadele etmişsin. Hatta Marlene falan ilk oyunda Tommy'nin ne kadar iyi ve düzgün bir adam olduğundan falan bahsediyor. Böyle olunca da Tommy'nin onca şeyden sonra ateş böceklerini düşman ilan etmesi, intikam istemesi ve Ellie'nin yanına gidip ben gidemiyorum ama sen git demesi oyunda bana en saçma gelen yerlerden biriydi. Ellie'nin tekrar intikam istemesine gelecek olursak, bence Ellie'nin öfkesi ve pişmanlığı en başından itibaren ateş böceklerine değil kendineydi. Joel'a yıllarca kötü davranmayı, onu bir türlü affedemeyişini ve onunla böyle kötü bir şekilde ayrılmayı yediremedi kendine. Her ne kadar Joel kendisine yalan da söylese her şeyi Ellie'ye çok bağlandığı için ve onun hayatını kurtarmak için yapmıştı sonuçta çünkü. Eğer hala hayattaysa ve nefes alıyorsa bu Joel sayesindeydi. Bu yüzden içinde dinmek bilmeyen pişmanlık ve acıyla kıvranıp bu acının Joel'un intikamını alınca dineceğini zannetmişti ama yanılmıştı. Joel'u öldüren ekibin neredeyse tüm üyelerini öldürmesine rağmen kendini daha iyi hissedemiyordu. En küçük sesten bile Joel'la ilgili travmaları ve pişmanlıkları depreşiyor ve peşini bırakmıyordu. En sonunda da bir kez daha yanlış karar vererek Abby'nin peşine düştü ve son sahnede Abby'yi bırakarak öldürmemeyi seçti. Tabi Abby'den intikam almak isteyen oyuncuları kahretti bu. Ama ne yalan söyleyeyim, ben bu sahneyi çok beğendim. Çünkü birincisi her iki taraf da intikam alsalar da acılarının dinmeyeceklerini, hatta her denemelerinde daha fazla acıya ve ızdıraba sebep olduklarını gördüler. Abby bunu çok daha erken gördü belki ama Ellie de son sahnede anladı işte her şeyi. Yapacak bir şey yoktu. Hiçbir intikam Joel'u ya da Abby'nin babasını geri getirmeyecekti. Hiçbir şey olanları değiştiremeyeceği gibi intikam istemek daha da beter hale getiriyordu her şeyi. Ayrıca Ellie'nin başta intikam almak istediği Abby ile aynı Abby yoktu artık karşısında. Arkadaşlarını kaybederek büyük bedeller ödemiş, haydutlardan işkence görerek acınası bir hale gelmiş ve en önemlisi de Ellie ile savaşmayı reddeden, intikam istemeyen bir Abby vardı. Haliyle Ellie'nin son sahnede aslında istediğinin bu olmadığını, Abby'yi öldürmenin hiçbir anlamı olmadığını fark etmesi çok hoşuma gitti. Sonuç olarak karşımızda kesinlikle mükemmel bir hikaye yok ve olay örgüsünde bazı noktalar sıkıntılı hissettiriyor. Ama hikayenin geneline ve özellikle de hikaye sunumuna baktığımızda başarılı bir iş var ortada. Bayağı hakkı yendi bence bu oyunun oyuncular tarafından. Evet, oyuncuların genel beklentisi karşılanmamış olabilir ama Metacritic'te şu puanı verecek kadar gömmek de çok acımasızca geliyor bana. Sanırım oyuncular Last of Us'ta çok duygusal bir bağ kurdu ve ikinci oyunda duygularına karşılık bulamayınca da mantıklı düşünmeyi bir kenara bırakıp acımasızca eleştirdiler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğen butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.